Ve Bursa'da da Türk mutfağı kursu açıldı. Geleneksel lezzetlerin püf noktalarının anlatıldığı kursa ilgi yoğun oldu. altı aylık programda kursiyerler becerilerini geliştirme fırsatı da buluyor.
İştah açıcı çorbalar, sarmalar, baharat ve soslarla lezzeti artırılan kuzu tandır. Geleneksel Türk Mutfağı, Bursa Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Mesleki Eğitim Merkezi'nin en gözde kursu.
Su böreğinden içli köftesine, çorbasından baklavasına birçok geleneksel Türk mutfağı lezzetleri bu kursta öğretiliyor.
Kursiyerlere önce yemeklerin tarihi kökeni anlatılıyor. Malzeme seçiminden servis edilişine kadar tüm ayrıntılar öğretiliyor.
Çorbalarından başlayıp ana yemekleri, mezeleri, salataları, börekleri, mantıları. Bizim mutfağımız çok geniş bir yelpazeye sahip. Biz de e, bu mutfağın tabii ki belli bir süre içinde her şeyini öğrenebilmek mümkün değil ama gelmiş geçmiş en bilinen lezzetlerini yapmaya çalışıyoruz.
altı aylık eğitimde kursiyerler bol bol uygulama imkanı buluyor.
Ben aslen doğuluyum ama e, doğu yemekleri güzel yaparım. E, mesela hamur işini yapamam. Ama burada sağ olsun e, açmasını da öğrettiler bize. Daha güzel yapmayı, e, daha güzel oldu yani inşallah.
Kursiyerlerin kimi mesleki gelişim için eğitime katılıyor, kimi ise boş zamanını değerlendiriyor.
Yemeklerin püf noktalarını, daha kendi mutfağımıza da, evdeki mutfağımıza da daha iyi lezzetler katmak için bilmediğimiz baharatlar falan. O yüzden altı aylık bir kursa geldik.
Öğrenmem için, yani yemek sevgisi olmamız için. Yani mutfaktan uzaktım yani erkek olarak. Ama buna şükür iyi alıştık.
Kursu tamamlayanlara sertifika veriliyor.